Enflasyon açıklandı bugün. Enflasyonda bir yükseliş söz konusu. Diğer yandan dolarda da yine bir yükseliş söz konusu. 2.11'i geçti dolar. Tüm bu ayrıntıları Cüneyt Akman'dan alacağız. Sizdeyiz Cüneyt Bey.
Evet. Şimdi dolar Türk lirasına göre 2.11.67 noktasına geldi ki bu Mayıs ortalarından bu yana en yükseklerinden birisi. Şöyle düşünelim. Niye bu böyle oluyor? Bunun iki tane sebebi var dövizin yükselmesinin. Bunlardan bir tanesi yurt dışındaki bazı ülkelerde, bize benzer bazı ülkelerde, bunu dün de anlatmıştım. Mesela Brezilya reali falan gibi bir kur yükselmesinin başlamış olması, oralarda da döviz yükselmesinin başlamış olması bu işin bir yanı. Ama onun etkileri Türkiye'de çok hissedilmedi. Türkiye'de o bir parça etkiledi diyelim. Ama ikinci önemli etki, yani bugünkü bir kere net şekilde gözüküyor. Düne göre mesela Brezilya reali gene bugün düştü ama birçok başka para, mesela Güney Afrika rantı vesaire falan gibi bize kıyasla benzer kurlar o derece düşmedi yani. Dolayısıyla bugünkü özel olarak böyle aniden 2.09'a kadar inmiş doların tekrar 2.10, 2.11, 2.12'ye yaklaşmış olması falan başka bir şeyle açıklanır. Neyle açıklanır? Sayın Başbakan bugün gene konuştu. Malum bugün salı. Efendim salı olunca grup toplantıları oluyor. Grup toplantıları olunca Başbakanımız memleketin siyasetinden, sosyolojisinden, efendim psikolojisinden başlıyor. Memleketin iktisatına vesaire falan giriyor. Orada da dayanamıyor. Memleketin iktisadından da geçiyor. Genel olarak dünya iktisat literatürüne katkılarda bulunuyor. İşte hangisi hangisinden etkilenir falan. Yani faizi düşürürseniz enflasyon da düşer falan gibi. Bugün gene aynı şeyleri yaptı. Şimdi piyasa açısından şu önemliydi. Dün Merkez Bankası Başkanı çeşitli dedikodulardan sonra Bakanlar Kurulu'nun karşısına çıkıp bir sunum yapmıştı. Ve sunum iyi geçti diye söylenmişti. Ah iyi, demek ki yani Merkez Bankası'nın üstüne çok fazla bir hücum yapılmayacak. O günler geride kaldı falan diye piyasa biraz mutlanmıştı ve böylece yani piyasada da şartlar biraz düzelmişti. Demeye kalmadı. Bugün Sayın Başbakan yeniden konuştu. Biz bu Merkez Bankası'na da söyledik zaten, onların tutumlarını da hiç tasvip etmiyoruz vesaire vesaire. Biz zamanında yüksek faizle burayı aldık, iktidarı aldık. %60'lardaydı faiz oranı. Enflasyon 30'lardaydı. Biz faizi indirdik. O zaman enflasyon da indi. Demek ki şimdi de aynı şeyin yapılması lazımdır diye bir şeyler söyledi. Şimdi bunun piyasaya etkisi birkaç şekilde olur ama ilk etkisi doğrudan doğruya kura olur. Oldu işte, kuru da yükseltti yani. Durduk yerde Türkiye'nin şimdi 0.1 puanlık bile bir kur yükselişi bütün Türkiye'yi zarara sokuyor. Yani şu anda Başbakan bu tür konuşmalarından bütün Türkiye'nin cebinden ama sizden 3 kuruş, öbüründen 5 kuruş, berikinden işte 1 milyon dolar ve herkesten bir zarar ediyor. Hani buradan vergi olarak alıp da bir yerlere harcasa neyse de Türkiye'nin servetinden yok oluyor, buharlaşıyor bu para yani. Lüzumsuz konuşmaların lüzumsuz sonuçları oluyor diye düşünüyorum açıkçası. Yani başbakan olarak bence iktisadı kendi iktisatla ilgili vekillerine bıraksın, Merkez Bankası'na bıraksın ve başkalarına bıraksın. Kendisi de onlara yön çizsin. Yani şuraya eriş, bu istihdama eriş, efendime söyleyeyim işsizliği ortadan kaldır, madenlerde doğru dürüst bir güvenlik yarat falan gibi talimatlar versin bence. Onun yerine taşeron yasası işte biraz tıraşlanıp taşeronu ilelebet devam edecek hale getirecek önlemler alıyor. Bence uygun işler değil. Bugün çok kimse duymadı. Bakın Şırnak'ta tekrar bir maden çöktü. Neyse ki diyelim buna neyse denir mi? Bir işçimizi kaybettik yani. Zonguldak'ta da oldu. Neyse ki, ona da neyse ki diyelim. Efendim orada işçi kurtuldu. Hani niye neyse diyoruz? Bu kadar korkunç bir şey. 301 işçimiz öldüğünde, bir işçimiz öldüğünde iyi ki 100 işçi ölmedi diyoruz. Şimdi Şırnak'ta kaçak açıklandı da yani maden ocağı da kaçak. Şimdi bir işçiyle bin işçi arasında, bir canla bin can arasında fark var mıdır? Onu siz soran, ölen, hayatını kaybeden işçimizin ailesine sorun. Ama niye bunu söylüyorum? Çünkü bir işçi öldüğünde bu memlekette haber olmuyor efendim. Olmadı nitekim. Yani söylüyorum işte maden ocağı çöktü, içinde de bir işçimiz hayatını kaybetti Şırnak'ta. Duyulsun bari. Şimdi enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon rakamlarını da koyalım. Şöyle bir sevinç var. Ah ah iyi oldu. Enflasyon bak düşecek. Şimdi hani insan ister istemez şöyle demek zorunda. Ya bu neyin kafası Allah aşkına? Şimdi rakamları gösterelim. TÜFE'nin rakamlarını. Burada alttaki rakamlar, alttaki grafik geçen senenin grafiği. Üstteki grafikte henüz yılın yarısındayız. Bu senenin grafiği. Hiç düşüyormuş gibi bir şey görüyor musunuz orada? Devamlı yukarıya çıkan bir grafik. Nitekim bu ayınki de geçen ayınkinden yüksek. Allah aşkına bunun neyine sevinilir? Şöyle seviniliyor. Ah en nihayet en yüksek noktayı buldu. Demek ki Haziran'da düşecek. Haziran'da düşme ihtimali var gerçekten de. Oturun o zaman Haziran'da sevinin. Yahu şimdi şu hale bakın. Yani <laughs> söylenecek söz bulamıyorum. Bunlar tüketici fiyatları. Bir de üretici fiyatlarını gösterelim arkadaşlar. Oradaki durum daha da vahim. Eğer gösterebilirseniz. Evet. Evet. O da geldi. Bakın inanılmaz. Geçen sene nerede, bu sene nerede? Rakamlara baktığınızda üretici fiyatları %11 geçen seneye göre %11.28 artmış vaziyette. Yani geçen ay orada hafif biraz daha yüksekti. Bakın üretici fiyatlarının içindense bir parça düştü diye. Ha buna sevinseler anlayacağım ama tüketici fiyatlarına seviniyorlar. O yükselmeye devam etmiş yani bu ay.
Şimdi inanılmaz bir rakam. Yani memlekette %12 civarında üretici fiyatı enflasyonu var. Aman ne güzel. Bu ay fiyat yükselmiş, 9.66 olmuş yıllık. Aman efendim ne iyi. Ya başka bir örnek daha vereyim. Bakın sayın seyirciler, genellikle çekirdek enflasyon denilen bir şey vardır. Ona daha çok bakılır. Yani önemli olan odur diye. Bunun çeşitli tanımları var. H tanımı, I tanımı diye veriliyor burada. Çeşitli içindeki paket, mal paketinin değişikliğine göre. I paketi 9.77. Yani çekirdek enflasyon daha da yüksek bu tüfedekinden. Tüfenin içindeki çekirdekten bahsediyorum. H tanımına baksak 10 üzeri, pardon 10.16, yani %10'un üzerinde. Yani çekirdek enflasyon bu ülkede onun ortalamasını almış olsak %10 neredeyse. Yani bunun nesine seviniyorsunuz? Sayın efendim ne diyelim buna, piyasadaki bazı arkadaşlar da aynı şekilde sevindikleri için söylüyorum. Peki birazcık da hani piyasa gözüyle bakmayalım da bu ülkedeki pazara gitmiş alışveriş eden Ayşe Hanım'ın gözünden bakalım. Bakın yıldan yıla olan gıda enflasyonuna. Şimdi gıda enflasyonu da aman ne güzel düştü diyorlar geçen aya göre. Pazara ucuz domates falan gelmeye başladı. Nasıl düşmesin yani? Bir parçacık, o da bir gıdım düştü. Geçen seneye göre olanını söyleyelim. Yani bir senede insanların cebinden ne çıkmış? Gıda enflasyonu bakın %14. 9 değil, 10 değil, 11 değil, 12 değil, 13 değil, 14. %14 yükselmiş gıda enflasyonu. Yani gıda fiyatları %14 pahalılaşmış geçen senenin bu ayına göre. Yani insanların cebinden çıkan para, fakirin cebinden çıkan para öyle %8-9 falan değil. Ne kadar söylesek azdır bunu. Efendim şimdi durum bu. Bu arada tabii enflasyon bu şekilde yükselmişken başbakan da çıkıp da faiz indirilmesi lazım, faiz indirilmesi lazım derse millet de yani milleti bırakalım, yabancılar da sadece millet değil yabancılar da işte ne yapıyorlar? Efendim Türk lirasından dışarıya çıkıyorlar ve döviz de işte böyle oluyor. Peki son olarak şunu değineyim. Perşembe günü bütün piyasalar aslında dünya öyle bakıyor. Perşembe günü Avrupa Merkez Bankası'na gözler çevrilmiş vaziyette. Avrupa Merkez Bankası ne yapacak? Bu konuşuluyor. Avrupa Merkez Bankası'nın bir teşvik paketi açıklayacağı düşünülüyor. 3 tane şey yapabilir. Bir, faizleri zaten sıfırda negatife indirebilir. Bunun bir etkisi olabilir. Bir başka ne olabilir? Efendim LTRO dedikleri bunların bir bankalara para dağıtma fonksiyonu var. Onu geri çekiyorlardı şimdi, sterilize ediyorlardı bir parça. Bunun bir yeni versiyonunu daha çıkarabilirler ki bu küçük bir ihtimaldir. Çünkü Almanya buna itiraz edecektir büyük bir ihtimalle. Dolayısıyla oynayacağı şey belki faizlerle ilgili şeyler olacak. Ama her halükarda bunun bütün piyasalara etkisi olacak.
Eğer orada bir faiz indirimi olursa emin olun ki bizim Merkez Bankası da pat diye arkasından faiz indirimini çakacaktır. Dolayısıyla bunun piyasalara, Türkiye'deki piyasalara da çok etkisi olacak. Oturup tabii o etkiyi işte o zaman sizle beraber değerlendireceğiz. Ama efendim Perşembe günü dediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'nın ne yaptığı belli olacak. Son olarak rakamları bir daha vererek isterseniz bitirelim. Şu anda evet, gene dediğim gibi çok yüksek bir döviz rakamı var. 2.11.63 gibi ve borsayı da verelim. 78.800 sularında, 78.860 gibi. Yani o 79-80 binden bir parça geriye geldi. Her seferinde 78.500 desteğine geldiğinde oradan kendini bir parça topluyor. Peki bundan sonra nereye gider? İsterseniz onu da yarın konuşmaya devam edelim sabahleyin.
Teşekkür ediyoruz Cüneyt Akman'a.